Selam Ortaya Karışık izleyicileri. Bugün yeni bir bisiklet vlogu ile karşınızdayım. Ve yanımda Arda var. El sallıyor.
Merhaba.
Merhaba diyor kendisi. İki tane bisiklet var. Bir tanesi Ümit Colorado. Diğeri de Kron xc 75. Biraz süreceğiz. Sular Vadisi'nin oradayız şimdi. İsterseniz sürüşe geçelim. Şimdi bugün cuma, saatimin şarjı bittiği için almadım. Binebilirsin bence. Geçen videoda açı problemi olmuş. Bugün onu çözmeye çalıştık. Telefonum çalıyor. Bir dakika.
İsterseniz biraz geri gidelim.
Kamerayı açmayı başardım. Wi-Fi kapatmıştım ben telefona bağlamam diye. Wi-Fi açmayınca açılmıyormuş sanırım. Öyle bir şey varmış. Gidon takıldı. Tamam. Burada bir sürü bisiklet var. Evet, Arda'nın bisikletini hemen alalım. Ben gidiyorum.
Hadi bay bay.
Şöyle geri geri.
Lütfen gerekiyor dedim.
Ve bir önceki videoda şey olmuş. Ben açıyı biraz yukarıda bırakmışım. Bak burada da benim bisiklet.
Gördük gördük. Arkadaşlar bu çocuk başaramıyor.
Şöyleyken nasıl duruyor?
Bisikletim çok az görünüyor. Bir gıdım aşağı indirmem lazım.
O zaman indiriyorum.
Böyle çok aşırı bir gıdım indirirsen tam olacak. İyi iyi. Ali Osman mükemmel oldu. Efendim? Oğlum çok esiyor ya. Ali Osman havaya söylesek mi esmesin?
Aynen, bir 3 saat falan esmesen. Sonra yağmur 3 katı daha fazla yağsın. Şu an görünmüyor mu? Şu anda nasıl?
Bisikletin K'si görünmüyor.
Gidon görünmüyor mu?
Çok azıcık bir şey görünüyor.
O zaman biraz daha mı indireceğim?
Aynen.
Şu anda sulara doğru gidiyoruz. Allah. Oh, çok kötü direğe çarpıyordum. Videoda çıktı, çok.
Önüne bak aga.
Çok güzel oldu. İnşallah şu anda güzeldir açım açı.
Aga sen şurada.
Şu anda açıyı biraz daha çözmeye çalıştık. Bayağı uğraştık. Çünkü telefondan ben izleyince başımı otomatik aşağı indiriyormuşum telefona bakmak için. O yüzden diğer video sanki yürüyormuşum gibi çıkmış. Ama şu anda güzel olduğunu düşünüyorum. Balık gözü modu kapalı, haberiniz olsun. O zaman normal yoldan bir inelim. Bugün cuma, cumaya bir yarım saat 45 dakika var. Şimdi biraz sürüp sonra cumaya gideceğiz. Oradan belki biraz daha süreriz.
Evet, ben de ineyim şöyle.
Video sahibi önden.
Tamam. Devam ediyorum o zaman. Eğer bu videoya 1000 like gelirse şu merdivenlerden ineceğiz.
Atmayın.
Atın atın. Hem de video çekerek gideceğim. Hem de Arda da inecek eğer 1000 like atarsanız.
Hayır.
<laughs>
Arkadaşlar benim istiyorsanız 10.000 like yeter.
Ya Arda sen de ne istiyorsun şimdi, zaten 1100 kişiyiz.
10.000 like atın ben.
Bak bu o kedinin annesi herhalde. O kendi kendine oyun oynuyor.
Abi ne yapıyorsun?
Evet. Arda'nın kanalını da şuraya koydum. Oradan abone olabilirsiniz. Sinek sesi geliyor Arda lastiğine. Evet.
Bir tur sonra ben takıyorum. Olur.
Olur.
Hadi gel gidelim.
Geçen videoda bir de mikrofondan cızırtı sesi gelmiş. Şimdi yazılımsal gürültü azaltmayı açıyorum. Sesim kötü oluyor. Kapatıyorum. Cızırtı sesi geliyor. Bilmiyorum, inşallah şu an bu videoda yoktur. Ama bir mikrofon alabilirim.
Hep Ali Osman'da mı dursun kamera? Bir kere de bende dursun. Ali Osman baba piro, ben daha nubum. Geziyorum öyle. Ayberk de baba piro. Baba önüme kırıyor.
Olan eline oldu, bana bir şey olmadı da. Burada eskiden su vardı, şu an yok ama. Arda beni geçebileceğini sanıyor. Evet. 3'e 3'teyim vites. Evet, roleplay yapıyoruz. Ben suçluymuşum. Hız yaptım herhalde. Arda Bey beni yakalayacak. Evet, ben kornayı da söktüm. Belki de bu yüzden kovalıyor. <laughs> Sağa çekiyorsun, sağda duruyorsun arkadaş. Şimdi hızlanacağız. Sonra şöyle bir şey yapacağım.
Hadi polisten kaçmam için merdivenden inmem lazımmış. Hemen iniyorum. Allah, vitesim ağırda kalmış. Evet. Polise yardım ediyoruz ki bizi yakalasın. Şu an oldu.
Yo.
Oldu mu? Evet, polis bizi yakalamaya geliyor yardım ettiğimiz için. Ben kaçmam lazım. Evet, role play bitmiştir. Şimdi merdivenden inelim. Tabii ki yavru kedi orada değilse. Değil gibi duruyor. İniyorum. Birebir. Kediler orada besleniyor. Bir sürü yavru kedi var.
Ya benim bisiklet yamuk o yüzden.
Evet, bir kez de şuradan drop atmayı deneyeceğim.
Osman gel.
2 dakika şarjına bakacağım. Bağlandı zaten. Arda şarjı %10 kan. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Belki devam edebilirim. Belki edemem. Şarjım %10. Evet, camiden çıktık. Bunları veriyorlarmış. Hemen şu an yiyoruz. Evet. Ekmek falan da verdiler. Devam ediyoruz. Kameranın şarjı her an bitebilir, o yüzden biraz daha durup gideceğiz.
Ben bir şey öğrendim. İki elde bırakabiliyorum.
Ciddi misin? Sen çeksen olur mu? Sadece şöyle sabit tutacaksın. Zoom falan yapmayacaksın. Tek böyle. Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Çıktık. Geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim.